Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Akbank uygulamasından limit arttırma ve limit düşürme nasıl yapabiliriz, sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak Akbank uygulamasına giriş yapmanız gerekiyor. Akbank uygulamasına giriş yapıyorum arkadaşlar. Uygulamasına giriş yaptıktan sonra arkadaşlar ana sayfada zaten kartınızı göreceksiniz arkadaşlar. Burada kart limitimizi görüyorsunuz, dört bin dokuz T L. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra sağ üstte üç tane çizgi var. Orayı göreceksiniz. Oraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada arkadaşlar aşağıya geliyorum. Aşağıda kart ayarları bölümünü göreceksiniz. Kart ayarları bölümüne tıklıyorum. Kart ayarları bölümüne tıkladıktan sonra burada limitlerini yönet diyor. Gelmemiz gereken yer burası. Limitlerini yönet seçeneğine basıyorsunuz. Bastıktan sonra kart limiti arttırma diyor. Buraya geliyorum. Geldikten sonra burada mevcut limitimizi görüyorsunuz. Önerilen kart limiti diyor. Burada istediğimiz miktarı yazıyoruz. Atıyorum elli bin T L yazıyorum. Devam dediğinizde arkadaşlar başvurunuz e, yapılıyor ve çok kısa bir süre sonra dönüş yapılıyor ve onaylanıyor veya onaylanmıyor. Eğer ki limitinizi düşürmek istediğinizde deniyorum arkadaşlar. Burada daha düşük bir limit mesela giriyorum. Girdiğimde kabul etmiyor. Bunun için müşteri hizmetlerimi aramamı istiyor. Akbank'ın müşteri hizmetlerini arayıp kart limitinizi düşürebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.